Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Animal Crossing oynuyoruz ve oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümü çektiğimde çok fazla beğenmiştiniz arkadaşlar. Bayağı bir sevdiniz ve çok fazla oynamamı istediniz. 7000 like atarsanız devamını çekeceğimi söylemiştim. 8000 like attınız. Abi size helal olsun. Ve biz de yeni bölümünü çekiyoruz. Başlıyoruz. Daha önce çadır kurmuştuk. Adaya ilk geldiğimizde ve çadırımız falan var. Hiçbir şeyimiz yoktu. Şu anda sahip olduğumuz şeylere bakın. Dostum coşmuşsun. Aynen. Arkadaşlar ev inşa ettim. Çadırdan artık transfer olduk eve. Oyunun yapımcısı, ay yapımcısı diyorum. Oyundaki görev veren adam artık bana bir ev sahibi olmamı gerektiğini söyledi. Ve evimiz var. Artık evimiz var. Şimdi size evi göstereyim hemen. Sonra diğerlerini bir anlatayım. Evimiz çok küçük. Daha adaya yeni inşa ettiğimiz için hiçbir şey yok içinde. Dostum bu ne? Daracık. <laughs> Aynen. Zaten bir tane yatağımız falan var. Işıklarını böyle söndürüp açabiliyoruz arkadaşlar. Ya tek odalı bir ev ama sonrasında bunu böyle güncelleyeceğiz falan böyle. Bayağı bir şeyler yaparız. Buradan böyle mağaza gibi bir yer var. Şu an hiçbir malzemem yok. Onları satın aldıktan sonra evin içine dizebiliyoruz. Bir de böyle bir evin içinde düzenleme diye bir mod var. Buradan mesela yatağımı tutup böyle istediğim yere çekebiliyorum. Çok güzel ama biraz daha geliştikten sonra evin içini düzenleyeceğim. Bayağı bir işi var. Bahçede de çiçeklerim var. Eşyalarım var. Böyle yeni şeyler aldım. Adada yalnız başıma takılıyorum arkadaşlar. Oyun çok güzel ama bayağı tatlı ve sevimli bir oyun. Oturağım var böyle, ne işe yarıyor bilmiyorum. Çok dandik şeyler var. Biraz böyle kaliteli güzel şeylere ihtiyacım var. Yüzümü arı ısırdı, arı soktu arkadaşlar. O yüzden yüzüm böyle bir değişik. Merhaba, merhaba, merhaba. Bunlar sürekli burada. Şimdi ne yapacağım? Yüzümü arı soktuğu için arkadaşlar hemen şuradan bir tane sağlık şeyi yapacağız. Yeterli malzemeye sahibim. Ağaçlardan malzeme toplayınca arılar sokuyor sizi. Ay tipime bak. Dostum bu ne? Tipin kaymış. <laughs> Aynen. Şimdi inşa etmeye devam edelim. Şuradan bir tane çekiç yapalım. Bugün çalışacağız. Size oyundaki sistemi de anlatacağım. Ve uçakla arkadaşlar başka yerlere gideceğiz. Şunu bir kullanayım. Evet, sağlam düzeldi. Şimdi Nookstop diye bir yer var arkadaşlar. Buradan böyle çeşitli böyle malzemeler falan alabiliyorsunuz. Nook Shop 2 girelim, hatta buradan bir şey alacaktım ben. Bak kaydırak alabiliyorum böyle. Elephant Slide. Bak böyle çok güzel bir şey var ha. Onlara bir bakayım. Bak burada çok güzel böyle kıyafetler falan var. Şunu alayım arkadaşlar, oynarız. Aa tamam aldım, adresime sipariş gelecek diyor. Hemen sahip olmuyor. Sipariş adresimize gelecek. Şimdi bayağı bir yapacak işimiz var ya bugün. Bu çiçekleri falan da sulamamız lazım.
Şunları bir koyalım. Evet, çiçeği arkadaşlar saçıma taktım. <laughs> Komik oldu. Bunları da şimdi yere koyacağım. Biraz şimdi evin etrafını süsleyeceğiz. Bunları nereden aldım? Bu çiçekleri arkadaşlar misafirliğe gittiğim bir tane adadan topladım. Duş böceği yakalayayım. Adaya git, böyle misafir olarak adalara gidebiliyorsunuz. O da yeni bir özellik açıldı. Onu da göstereceğim size. Oyunun sonlarına doğru bir başkasının adasına gideriz. Nereye gitti o böcek? Burada. Oo, yok oğlum, ilk seferde yakaladım. Bunları satıyorum. <laughs> Para kazanıyorum arkadaşlar böceklerle. Aa, böcek yakalama malzemem gitti. Onu çok kullandığınızda gidiyor. Sonra tekrar inşa etmeniz lazım. Ne acayip bir oyun ya. Harbi çok acayip ama çok eğlenceli. Şimdi etrafı çiçekleri koyacağım. Arkadaşlar oyunu severseniz ilkinde dedim ki 7000 like atın. Bu sefer de 10.000 like atarsanız devamını çekmeye çalışacağım. 10.000 like gelirse bunun 3. serisi de gelecek. Güzel oldu. Çiçekleri falan koyduk. Her yerde böcek var. Bunları hepsini tek tek yakalayıp satmanız lazım. Müzeyi falan da götürüyorsunuz. Bazen müzeyi de koyuyorlar. Şimdi biz ne yapalım? Balık oltam yok. Şu kokonatı bir yiyeyim. Çantam bir boşalsın ya yavaş yavaş. Bunlar adadaki diğer komşularımız. Onlar da ev inşa ettiler arkadaşlar. Çadırdı. Artık onların da evleri var. Hatta şunları bir ziyaret edeyim bakayım. Ne zamandır ziyaret etmedim. Ha, evde yokum. Evde yokum diyor. Sana gel diyor. Tamam, bu arkadaşımız evde. Bakalım ne diyecek. <laughs> Evde mi, ne yapıyor acaba? Aa, ne yapıyor? Bunun da evi daha yeni yaptığı için hiçbir şey yok içinde. Kolay gelsin abi. WhatsApp, ne haber? Bunun arkadaşlar dün oyuna girdiğimde ayağı kırılmıştı. Evine yeni şeyler eklemiş, onları söylüyor. Yeni duvar falan yapmış, yeni parke yapmış. Bunları yeni yapmış. Herkes evine bir şeyler koyuyor. Bir ben yapamadım ya. Şimdi başlayalım çalışmaya. Oy, boşa gitti. Ağaçlardan odun falan topluyoruz çekiçle vurduğumuzda. Biraz böyle farklı malzemeler çıkıyor arkadaşlar. Bazen arı da çıkıyor. Arı grubu böyle ağaçlardan çıkıp sizi sokabiliyor. O da değişik bir olay. Bunların hepsini toplayalım. Hepsini böyle inşa ederken kullanıyoruz malzeme olarak.
Çantam bayağı bir doldu ama neyse şunları bir alalım. Oo bak bu siyah odun en özel arkadaşlar, zor bulunuyor. Bunu da alalım. Adada en çok bu meyvelerden var. Her yerde var meyve. Şimdi şunları çiçeklerimizi de sulayalım. İşlerimizi, günlük işlerimizi yapıyoruz, rutin. Çok böyle karma karışık yaptım evin önünde. Dostum bu ne çöplük gibi. <laughs> Aynen. Ama ben onu düzenleyeceğim sonra. Çiçeklerimiz su istiyor galiba birazcık. Güzel oyun arkadaşlar. Ben mutluyum bu oyunu oynamaktan. Ara sıra girip oynuyorum. Ne kadar geliştiğimi de görüyorsunuz. Çok gelişemedim ama yine de ilerledik işte. Evde yoktu, şimdi yanıma geldi diyor. Beni sormuşsun falan diyor. Ne haber falan diyor. Sanırım bir şeye ihtiyacım var dedi. Bana bir tane hediye verdi. Aa, kürek verdi. Aa, çok teşekkür ederim. Bayağı arıyordum arkadaşlar. Kürek verdi bana. Bu kürekte yerlerde böyle özel şeyler var. Hazine gibi, onlara eşiyoruz. Ve onlara para toplamamız falan lazım. Bayağı bir ihtiyacım olan bir şeydi. Aa, çok teşekkür ederim. İşte komşuluk böyle bir şey. Dostum var ya, bedavadan kürek. Harbiden komşum sağ olsun. Burada bir yerde şimdi bir yıldız vardı. Göstereyim size. Ha, gitti mi yoksa? Aa, burada burada burada. Oha bak arkadaşlar, para buldum. <laughs> 1000 bells. 1000 oyun parası bulduk şu an. Çok mutluyum. Ben böyle şimdi her yere eşerim ve delik deşik olacak adamın için. Ya meyveye baksanıza, denizin orada bile var. Her yerde meyve var arkadaşlar. Meyveden çok bol yani meyvemiz. Başka eşebileceğim bir şey yok. Balık tutsam iyi olacak. Birazdan da zaten komşu adaya ziyarete gideceğiz arkadaşlar. Misafirlerimizin olduğu yerlere size o adaları da göstereceğim. Baya böyle değişik yerler var. Tamam, kürekle artık işimiz bitti. Şunu bir açalım. Eşerek bulduğum o hazineden 1000 tane bells para kazandım. Bayağı yolda iyi bir param var. Şimdi bakalım satın alabileceğim bir şey varsa hemen bir satın alayım. Bunlar hep burada. <laughs> Bu ikili hep burada arkadaşlar. Tamam, buradan şimdi oltamızı bir yapalım. Oltayı inşa ediyorsunuz. Belli bir süre kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra tekrardan kırılıyor. Çok fazla balık tuttuğumuzda. Sonra baştan yapmanız falan gerekiyor. Oltamız tamam. Başka ne yapalım? Aşağıya doğru yapabileceğim şeyler var.
Bunların birçoğunu yapamıyorum zaten. Mesela bak onları falan yapmaya çalışıyoruz. Taşı yapabiliyorum. Bak bunu yapabiliyorum ama bu evin önünde var zaten. Gereksiz taşın üstüne böyle normal oturmalık bir şey. Bu tavayı yapmaya çalıştım. Zormuş. Bazılarını yapmak zor. Şimdi bundan bazı malzemeler satın alalım. Varsa eğer. Bugün satılık neler var diyorum. O da bana bugün satılan malzemeleri söylüyor. 4900'e jeneratör var. Dostum televizyon açarsın. Jeneratörle televizyon ama televizyonum yok. Barbekü aldım 2500'e. Ayrıca barbekü ya, evin önüne koyarım. Adada zaten deniz manzarası. Aa, barbekü yaparız. Bir koyalım bakayım şimdi nasıl bir şeymiş. İyi de para verdik. Dostum jeneratör alsaydın televizyon açardın. Televizyon nasıl açacağız? Televizyon yok ki. Ama dediğim gibi elektrik zaten evin içinde var ama jeneratör ne işe yarayacaktı anlamadım. Şimdi barbekü burayı bir koyalım. Nerede? Oo, ama şöyle bir koyacağız. Dur. Arkadaşlar etler pişiyor, sesleri geliyor. Oo, dostum afiyet olsun. <laughs> Aa, bayağı iyi arkadaşlar. Karnım da acıkmıştı zaten. Biraz yiyeyim ya. Nam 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 nam. Şimdi çalışma zamanı arkadaşlar. Boş durmuyoruz. Oyuna her girdiğimde sürekli ya balık tutmanız lazım ya odun, malzeme bir şeyler toplamanız lazım. Ki ilerlemeniz lazım. Ama gittim yine yanlış yere attım. Balığın tam önüne atmanız lazım. Bak şimdi bir anda asılıyor, o zaman çekeceğiz. Şimdi. Ne çok dandik balık ya. Normalde bunu almazdım, atardım da neyse. Büyük balıkların peşindeyim. Bazen çok büyük balıklar oluyor. Onlar bayağı büyük balıkları satınca iyi de para veriyor arkadaşlar. Şurada bir tane küçük var. Oyun Nintendo'da oynanıyor bu arada, onu söyleyeyim. Bazı arkadaşlar hani soruyorsunuz. Nintendo'ya sahip olmanız lazım. Vay, buradan güzel bir şey çıkacak. Harbi dedim, güzel bir şey geldi. İyi, fena bir balık değil. Yani Nintendo Switch. Onun üstünden oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Aa, hediye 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 hediye. Arada böyle hediye yağıyor gökten. Onları da böyle toplayıp özel malzeme çıkartıyorsunuz. Aa, yanlış yere attım. Buradan vuracağız. Acaba ne geldi? Acaba ne geldi? Acaba ne geldi? Acaba ne geldi? Aa, kaktüs set gelmiş. Bakalım mı? Çiçekli mi çiçekli bir şey. Evin önüne hemen koyayım. Evin önüne bu kadar çok şey koyduk ya. Evin önü taştı. <laughs> Burayı bir ara toplarım ben.
Aa, hediyeye bakın. Dostum küçük ama tatlı. Tatlı. Ellersen batar ama kaktüs. Güzel güzel, fena değil. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi misafir komşu. Misafir komşu diyorum ya. Komşuya gideceğiz. Etrafta başka adalar var. Onları ziyaret edebiliyoruz. Bilet alıyorsunuz. Onunla yapıyorsunuz. Evet, nasıl yardımcı olabilirim? I wanna fly dedim. Uçmak istiyorum. Evet, özel bir tane Nook ticket bilet diye bir şey var arkadaşlar. Onu kullanarak yapıyoruz. Aha, gidiyoruz. Evet, şimdi uçuş işlemlerimizi yapacak. Nasıl bir adaya gideceğiz bilmiyorum. Dostum geçenki de aynen geçen pandayla başka bir yere gittik arkadaşlar. Videoyu çekemedik tabi de. Oradan güzel malzemeler toplamıştım. Buradan da güzel şeyler çıkar umarım. İyi uçuşlar arkadaşım. Gidiyorsun diyor. Hadi güzel bir adaya gidelim arkadaşlar. Şöyle tatlı tatlı bir ada olsun. Aa, ilk defa yağmur gördüm oyunda. Yağmurlu ada. Evet, bir şeylere ihtiyacın olduğunda yanıma gel dedi. Malzeme falan. Aha, özel şeyler falan var. Dur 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 dur. Arkadaşlar ada var ya, muhteşem. Bu ne? Dostum var ya, Dominik gibi. Harbi Dominik gibi arkadaşlar. Ben bundan bayağı bir şey toplarım şimdi. Adanın sahibi falan da var. Şimdi onlarla da görüşeceğiz birazdan. <laughs> Adaya daldık şu an. Her şeyi topluyoruz ama inşallah kızmazlar. Şu balığı tutacağım. Çok güzel bir kocaman balık var. Bizim adamızda yok ya. İnşallah kaçırmayız. Hadi. Yakaladım. Oo, dostum kocaman. Arkadaşlar çantam dolu. Şimdi bir tane bir şey bırakıp bu balığı alacağım ama ne balık tuttum var ya. Bayağı iyi bir balık tuttuk. Bunu satsak bayağı para verir. Şimdi çantamda boşa malzeme var mı? Neyi serbest bırakayım? Şu küçük balığı salalım. Onu denize atıyorum. Yerine bu balığı koydum. Üf. Bayağı iyi bir balık çıktı. Aha, burada bir şey var. Hemen eşiyoruz. Dostum adamın var ya, adasına daldım. <laughs> Ne geldi? Aa, bambu ağacı. Bambu ağacı şeyi, toprağı herhalde.
Evet, böceği tuttum, böceği salıyorum arkadaşlar. Çantamda dolu onlar çünkü. Çok acayip bir bak bu çiçeklerden alacağım şimdi biraz. Aha, adanın sahibi bu araya. Dur bakayım. Aa, adamızda biri var diyor. Yabancı biri. Hey. Stitch ismim. Sen Heron Papi'sin değil mi diyor. Panda adasından geldim. Burası çok cool bir ada diyor. Kanka başka kimse var mı adada? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Ama ben şu an daldım adaya. Her şeyi toplayacağım. <laughs> Bu adaya bayıldım. Ama çantamdan sürekli bir şeyler bırakmak zorunda kalıyorum. Dostum at onları. Şunu atalım. Oo. Fosil diyor. Çok güzel şeyler çıktı bu. Ada var ya, hazine hazine. Bunların hepsini satacağız. Bu bambu ağaçlarını adama gideceğim. Adaya gömeceğim arkadaşlar. Kendi adamıza bambu ağacı yaparız. Bu adadaki gibi görünür ya. Çok güzel. Meyveleri bırakıyorum. Bunu da bırakalım. Başka neyi bırakalım? Şunu bırakayım. Bunu bir açalım. Bu şişelerden de özel mesajlar çıkıyor arkadaşlar. Bunlar da mesela malzeme yaparken bilgi veriyor size. Mesela bir tane malzeme fikri öğrendim. Nasıl yapılacağını. Bir şeyin nasıl yapılacağını öğreniyorsunuz. Sonra adanıza gidip onu yapıyorsunuz. Yani hep bir bulmaca var aslında. Oyunda sürekli bir şeyler toplaya toplaya gidiyoruz. Bu palmiye ağaçları... Aha, alabiliyorum. Bunu da aldım ben. Adama gider gömerim, onu da yaparım hemen. Oo. Dostum adayı boşalttın. Adadaki her şeyi aldım şu an. Bir yıldız daha var. Aa, yanlış yere geçtik. Aa. Kapatalım arkadaşlar eştiğimiz yerleri. Tamam. Bir tane daha bambu ağacı çıktı. Şimdi adaya gidip bunları koyabiliyorsam eğer, bu muhteşem bir şey. Hep yanlış yere eşittik ya. Yıldızlardan bambu ağacı çıkıyor demek ki. Tamam, bence bu kadar yeter, hepsini topladık arkadaşlar. Şimdi eve dönme zamanı. Şimdi çok merak ettiğim bir şey var. Adama gittiğimde bunları eğer adaya koyabiliyorsak süper. Artık komşuya gidip ne varsa toplayıp kendi adama koyacağım. <laughs> Taktiğim bu. Like butona basmayı unutmayın arkadaşlar. Oyun oynayanlar, ay oynayanlar diyorum. İzleyenler like atmayı unutmayın. Sizin için çekiyoruz. Çok güzel bir oyun. Bayağı sevdim. Siz de severseniz dediğim gibi 3. bölümünde yine çekerim. 10.000 like. 10.000 like atarsanız.
Ve Panda Adası'na hoş geldiniz. Bizim adada işler normal. Bizim adaya da bazen böyle gelenler oluyor arkadaşlar. Biz oyunda değilken denk geliyorlar. Değişik böyle ya. Herkes böyle birbirinin adasını ziyaret edebiliyor. Bambu ağacını niye koymadım? Palmiyeyi deneyeyim bakayım. <gasps> Oldu. Dostum hayırlı olsun. Palmiye ağacım var artık. Bari çok fena oldu. Dur. Bunları da şimdi buraya koyabiliyoruz mu? Aha. Ey. İşte bu. Adaya tam evimin tam girişi arkadaşlar. Çok güzel oldu he. Tamam, burayı temizlemem lazım. Yerdeki çiçeklerden dolayı koyulmuyor. Aa, dur bakayım. Şu küçük çiçekler bozuyor galiba. Bir daha deniyorum. Evet. Evet. Arkadaşlar. Bugün bu kadar yeter. Bayağı bir şeyler yaptık. Size misafir adaya da gittim. Orayı da gösterdim. Bayağı böyle özellikler var. Zamanla ben de çözeceğim yani. Benim de çözemediğim çok şey var. Bitiriyoruz. Umarım videoya like atarsanız. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. 10.000 like'da 3. bölümünü çekmeye çalışırım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.